Selamlar reisler, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte... Ya olmuyor abi, söyleyemiyorum ya. Selamlar reisler, videoma hoş geldiniz. Ben Alfa Ford kanalından Yağız, yani Ninja İskender. Bugün sizlerle birlikte beş yüz V papel çekiliş yapacağım. Abi olmuyor olmuyor, bu ne? Selamlar reisler, videoma hoş geldiniz. Ben Alfa Port kanalından Yağız, yani Ninja İskender. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir çekilişle karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü çekilişimizde beş yüz V papel çekiliş yapıyoruz. Yapmanız gereken kanalımıza abone olmanız, yoruma e, adınızı yapmanız. Ay olmuyor abi, ben ben dilsiz. Selamlar reisler, ben Alfa Ford kanalından Yağız, yani Ninja İskender. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'te yeni bir çekiliş yapıyoruz. Bugünkü çekilişimizin değeri tam tamına beş yüz V papel. Çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler: kanalımıza abone değilseniz abone olmanı, bu videoya like atmanı ve yoruma da Fortnite'deki nickinizi yani adınızı yazmanız. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.